Günaydınlar herkese. Bugün abimiz geldi, kahvaltı yaptırdı bize. Sofrayı kurmuştu. Böyle bal, işte krem peynir, ekmek, chips, hurma, yine bir sürü şeyler getirmiş. Bir de yanında bu sefer şey getirdi. Süt getirdi sıcak. Kendi şeyinden. Bayağı güzel bir kahvaltı yaptık. Evi şöyle. Şimdi gidiyoruz.
Keep outside the bridge so it's coming black.
Abimiz bize donmuş e, hurma verdi.
You don't know how to do it?
So is it better, I guess?
It's better to, to hide your. Uh,
Şimdi Abdurrahman bizi çok güzel ağırladı, otostopta aldı, evine davet etti, o kadar. Ee, şimdi bizi yola kadar getirdi. Uzunca da bir yol. Ee, Abdurrahman'a teşekkür ederim ben buradan. Ee, thank you Abdurrahman for everything.
Thank you. Next time, inshallah. See you.
It's nice to meet, very very meet you. İnşallah we will meet again.
Thank you. You are welcome every time. Thank you. See you.
<laughs> I, I wanted to do it as well.
Şu Oman'la Suudi Arabistan yolu sadece bir sınırları var. Önce zaten aralarında savaş falan geçmiş. Sadece bir sınırları var. O da o yol da çöl yolu yani. Şu an o yoldayız. Ee, yolun başında bekliyoruz biri gelsin bizi alsın da. Neyse bir adam durdu otostop çekerken şey getirdi. Meyve suyu verdi bize. on kilometre gidecekmiş sadece dedi. E dedik tamam o zaman kek vereyim size. Meyve suyu vereyim. Öyle verdi. Abi sen al bari. Bu abimiz de almadı. Olsun. Olsun. Ha, şunlar sistem çek. Öyle kolayını almıyorlar.
And I read in, in the
Şimdi bir işçi otobüsü bulduk. O otobüsle şeye doğru gidiyoruz artık. elli kilometre ilerleyeceğiz. Ama hiçliğin ortasında duracağız. Yani hiçbir şey olmayacak. Sadece çölün ortasında duracağız. Otostop çekeceğiz. yüz kilometremiz kalmış olacak. Yani en iyi şanslarımızdan biriydi bu. Ee, deneyelim. Tamam, bir şey kaybetmeyin. Yani kaybedebiliriz. Tehlikeli olacak çünkü çöl. Hani çok sıcak. Ve hiçbir şey yok ortada. Yani suyumuz bitse kaldık. Yemeğimiz bitse kaldık. Riske ediyoruz şu an. Üstümü de giydim. Şöyle. Çünkü cildim çok yandı. Biraz daha yanarsam artık parçalanacak cildim.
Umarım birileri bizi alır da Suudi Arabistan'a girebiliriz. Çünkü vizemin son günü bugün. İki hafta vize veriyorlar. İki haftanın sonunda e, gir çık yapacağım. Yenilenmesin diye. Ya da ülkeden, ülkeden çıkıp gitmeniz gerekiyor. Çünkü ceza yersiniz. Her gün için elli dolar sanırım. Öyle. Yolun içinde deve çıktı. <laughs> Camels. Şurası bir kompanyaymış. Yani şirketi. Gördüğünüz gibi şeyler ağaç, elma ağaçları. Bir milyon tane ağaç varmış burada. Bir milyon tane. Çölde. Evet abilerimiz bizi bölgedeki son Oman sınırı, Oman'daki son e, petrol istasyonunda bıraktı. Petrol istasyonundan sonra hiçbir şey yok göreceğiniz üzere. Sadece çöl. yetmiş kilometre yolumuz kaldı Suudi Arabistan'a. Otostop çekeceğiz. Biri alırsa şanslıyız. Yani su da aldım şeyden, petrol istasyonundan. Ee, iki yüz baysa yani yirmi lira iki litre. Çok da fena değil. Su iyi ya, uyguna geliyor. Yalnız şöyle şöyle atlatalım. Sıkıntı olmadan. Şimdi adam bizi hiçliğin ortasına bıraktı. Yani hiçliğin ortası yani. Başka bir şey açıklaması olamaz bunun. Direkt böyle baksana. Her şey toza dumana dönüşmüş. Kaç yıllık Pepsi, kaç yıllık şişeler. Ne ev var ne bir şey var. Sadece yol. Sadece bu direk. Ne gölge var. Biraz aynen ya yapacağız ya da yapacağız ya da öleceğiz burada. Ee, bu kadar. Gelen giden arabalar oluyor. Çok seyrek olsa da bir yolunu bulup halledeceğiz ama. Şu an sınıra geldik. Suudi Oman sınırı böyle gözüküyor.
Kapatacağım şimdi. Şimdi sınırı geçmeyi başardık. Sınırı için e, arabayla geçiliyormuş sadece. Bekledik bekledik, birilerine sorduk sorduk. En son tırla geçmeyi kabul ettiler. Şimdi ara bölgede bir yerdeyiz. Oman'la Suudi Arabistan arasında. Şöyle bir yer. İşte kafe falan var. Transportation yerleri var. İşte bir riyale böyle bir yemek aldık. Ee, güzele benziyor. Gayet e, doyurucu. Çünkü bütün gündür açtık. Sadece şey yedik. E, hurma yedik. Ee, bundan sonra abimiz bizi Arabistan'a götürecek. Ben oradan geri dönmeye çalışacağım. Arkadaşım da Dammam'a gidecek. Güneşin batımı öyle bir güzel, öyle bir güzel ki bu kadar güzel bir batış olamaz. Yani bildiğin top, yani o çöllerin arkasından batıyor. Muhteşem. Saat şu an Suudi Arabistan'da sekiz buçuk, dokuza mı geliyor? Sekiz buçuk aynen. Ee, Oman'da ise dokuz buçuk. Şimdi Oman'a geri gitmeye çalışıyorum. Suudi Arabistan'a girmeyi başardım. Yani kaç saat sürdü? Saat ikiden beridir yani. Yok, on ikiden beridir. Böyle on iki saattir falan, sekiz saattir, dokuz saattir uğraşıyoruz. Yani sabahtan beridir daha doğrusu otostop çekip buraya gelmeye çalıştık. Buraya gelmeyi başardık. Yani ara, ara bölgede kaldık, sıkıştık. Çünkü arabamız yoktu. Arabamız yok diye bizi salmadılar. Şimdi Oman'a geri dönmeye çalışıyorum. Çünkü vizem bitmişti. Bana yeni vize basacaklar gittiğimde. Otostopumuza dönelim. Işığın altındayım, böyle güzel şey yapıyor. Şöyle ilginç bir şey oldu. Hani otostop çekiyordum ve e, yani gelen geçen çok yok. Gece olmuş yani artık. Dediler bana kimse geçmez falan. İki tane Suudi geldi konuştu. Ee, bir tanesi geldi su verdi işte yanıma. Sonra bir tanesi dedi dur dedi, bekle geliyorum dedi. Yemek yedin mi dedi. Dedim en son öğlen yemek yedim. Akşam yemeğini yedin mi dedi. Yemedim dedim. Gitti iki tane şey getirdi. Ee, böyle tablet gibi bir şey getirdi. Tablo gibi. Ee, içi yemek dolu yani. Birinde tavuklar var, et var, işte nohut var. Diğerinde işte pilavın tavuk var, makarna var. Çatal matal getirdi. Poşette kolalar getirdi, su getirdi. Yani yardımcı oldu dedi, dinlenmek istersen dedi. Şurada cami var dedi. Git dedi camide dinlen dedi. Kimse sana bir şey demez dedi. Öyle yani. Stop çekelim bakalım.
Durmuyor bu. Durmadı. Bu başka yere gitti. Doggy. Şurada köpek var. Gel. Gel. Al gel. Lan niye diye atıyorum. Korktu kaçtı ya. Ulan yemek attım. Yemekten korkup kaçtı. Bir şey mi olur? O kadar şey oldu ki şu an Oman'dayım. Oman'dan ee, Nizva'ya doğru gidiyorum yani. Nizva tarafındayım. Nizva bölgesindeyim ama şehrin içinde değilim. Dışındayım, otobandayım. Buradan Nizva'ya gideceğim. Ama başıma o kadar şey geldi ki hani ee, neyse şimdilik sabahıl hayır diyelim. Günaydın diyelim Oman'dan. Sakin bir yere geçince anlatayım. Şimdi dün gece şöyle oldu. Hani otostop çekmeye başladım. Yani birileri bana yemek getirdiydi. Bunları tabii anlattım. Sonra yürüdüm sınıra, yürüyerek geçmeye çalıştım. Ya adama dedim hani bu, bu mu yol dedim. Adam anlamadı, şeyi çağırdı. Menajer'ı. Oranın en yüksek kademe e, elemanını yani e, patronunu gibi bir şey. Sınır kapısının e, komutanı gibi bir şey. Adam geldi, pasaportuma baktı, şey yaptı. Bir şeyler söyledi bana. Herhalde durdur, araba durdur, gönder bunu falan yaptı. Neyse bekliyorum bekliyorum dışarıda. Kitap okuyorum, elime aldım kitap okuyorum şeyde oturuyorum. Adam getiriyor, şey getiriyor, çay getiriyor, su getiriyor. En son başımı koydum böyle uyudum, uyuyacağım. Çünkü çok uykum vardı. Halen daha şu an var. Ee, dedi en son içeri gel dedi, içeri gel. Girdim içeri. İşte çay ikram etti, şey ikram etti. Ee, içeride klima yanıyor. Rahat bir koltuk var. Koltuğa oturdum, bilgisayarlara bakıyorum. İşte Bangladeşli elemanlar geliyor. Onlara onlar şey yapıyor. Gelip geçiyorlar işte. Üstünde metal varsa ötüyor işte cihaz. Öyle bir cihazlar var. Bütün gece böyle geçti yani. Tüm gece demeyeyim de gecenin gece ikiye kadar. altıdan ikiye kadar Gibi. sekizden ikiye kadar sanırım. Yani böyle hatta eleman değiştiler. Yani bana geldi, içeri gel diyen adam değişti, başka <laughs> eleman geldi. Ondan sohbet, muhabbet falan filan. Sanki askerdeki nöbet e, arkadaşımla gibiyim falan böyle. E, böyle birbirimiz hakkında çok şeyler öğrendik. Hani en son benim için böyle araba durduruyordu. Ee, yani hatta manager dedi. Manager o yollattı beni. Yani şey, bu açık bırakmış şeyi, kapıyı. Gelip geçen gidiyor. Bu sağ taraf var, bir de sol taraf var. E gelip geçen gidince kimse bana şey yapamıyor. Ha, yani durdur, durduramıyor, soramıyor bunu al, alır mısınız diye. Saatte bir kişi geçiyor zaten. Gecenin bir yarısı. Geçenler bazen dolu oluyor. Şey yapamıyorlar. Boşlar da geçince gidiyor. Neyse bu açıktı. Menajer buna kapattırdı. Dedi lan dedi bu üç dört saattir burada dedi. Artık yollat şunu dedi. Bununla akraba olacağız dedi. Bildin. Ee, yani az daha oluyorduk zaten. Biraz daha beni işe alacaklardı orada. Gece nöbetçisi olacaktım. Sınır kapısında çalışacaktım. Orada para kazanıp sonra gezmeye gidecektim. Yani belliydi yani böyle bir şey olacaktı. Ama olmadı. Ee, en son işte durdurdu, yollattı beni. Şey birisi geldi. İki tane Mısırlı. Onlarla Umman'a yollattı işte. Onlar da otobanda bıraktı beni Nizva'ya yakın. Nizva'dan da şimdi A V M'ye geldim. Bakalım inşallah internet bulurum elimde. Bu suları e, bana şey verdi. Arabistan, Suudi Arabistan'da verdilerdi. Böyle poşetten kolalar işte sular mular. Yani ben hepsini içemeyeceğim tabii ki yani. Elimin yanında taşımak da istemedim. Yoldaki işçilere dağıttım yani böyle Bangladeşli, Pakistanlılara falan. Böyle elden verdim, çok mutlu oldular ya. Yani paylaşmanın güzelliği de böyle bir şey demek ki. Yani içemiyorsun abi, başkasına vereceksin. Yani başkasını mutlu edeceksin. Yanında ağır taşımanın da bir manası yok. Dolayısıyla en, bence doğru bir karardı yani. Ee, paylaşmak güzeldir. Güneş tepede yakıyor. Kimsesiz topraklar, çöller. Ee, Salalah'a doğru yola çıktık. Yola çıktık dememin yolun fazlasını geldim şu an otostopla. Fakat yani yolda hiçbir şey yok. Ee, hep çöl, Kimsesiz topraklar. No man's land. Ama ben sıcaktan bayılıyorum. Dünün uykusuzluğu var üstümde. Hafif bir uyku geçirdim şeyde giderken. Şimdi geri kalktım biraz. Bundan sonra işte abinin beni bıraktığı yerden sonra dört yüz kilometre yolum kalacak. Ee, yaklaşık dokuz yüz kilometre gelmiş olacak Nizvan'a. Deve yolu. Develer çıkabilir diyor. Bundan develer var. Gel gel.